Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ultimaker iki Extended Plus ile uzun süreli baskı almadan önce nerelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bununla ilgili e, kısa bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz bunun e, parçayı bir haftadan beri yapamıyordum. Elektrikler kesiliyordu. Bu parçada yaklaşık olarak e, normal ayarlarla sıfır nokta sekiz milimetre draft kalitede iki yüz mikron ile bastığım zaman yirmi dört saat sürüyordu. E, toplam iki şu iki parça e, beş yüz grama yakın e, tuttu. Ee, öncelikle ben bu baskıya başlamadan önce ne yaptım? Ee, onu göstermek istiyorum. Öncelikle tabloyu, e, bunu da bu arada detaylarını bir önceki videolarda paylaştım. Öncelikle tabloyu güzelce temizledim. Sonra ben pirit sürüyorum. Ee, normalde ben tablo sıcaklığını kullanmıyorum. E, fakat bunu da otuz dereceye ayarladım. E, sonra güzelce nozzle'ı, e, şey, e, tablo kalibrasyonunu yaptım. Bunu ben çok nadir yapıyorum. Fakat yine hani uzun süreli böyle baskı olduğu için tablo kalibrasyonu yaptım. Tabloyu güzelce temizledim. Sonra ilk katman hızlarını, e, düşürerek normal ayarlarda basarak bu şekilde böyle parçaya bastım. Parçayı şöyle göstereyim. İçi de böyle bu arada. Gayet de güzel oldu. Herhangi bir sorun falan yaşamadım. Şimdi ben, e, bu baskıyı basarken normalde kureyle hesaplamıştım. Fakat filament buralara geldiği zaman filament, e, bitti. Yeni filament, e, taktım. Aynı markanın aynı filamenti. Fakat filament değiştirdikten sonra nedense arada şöyle bir renk değişimi farkı oldu. E, bu arada filament değiştirme Ultimaker'da çok kolay. Eğer baskı sırasında farklı renk yapmak istiyorsanız veya filamentiniz benim gibi bittiyse filamenti değiştirebilirsiniz. Hemen baskıya, e, zaten baskıyı yaparken burada, e, durdur seçeneği var. Durdur seçeneğine geldiğiniz zaman devam et seçeneği var. Veya burada filamenti, e, değiştir var. Filamenti değiştir tıkladığınız zaman, e, nozzle buraya geliyor. E, ondan sonra işte filamenti çıkartıyor. İçindeki filamenti. Sonra yeni filamenti yüklemek için normal klasik, e, arkadan takıyorsunuz, yeni filament yüklüyor ve çok başarılı, stabil çalışıyor. Bakın bu filamenti değiştirdim fakat hani yazıcıda herhangi bir şekilde sor-, sorun falan yaşamadım. Hani, e, mesela daha önceki Ender üç V ikide ben nozzle'ı işte filament değiştirdiğim zaman nozzle parçaya çarpıyordu, parçayı tablodan kaydırıyordu, ya bir milimetre yukarıda başlıyordu ya bir milimetre aşağıda başlıyordu. Bundaki sadece tek fark, e, filament aynı, her şey aynı olmasına rağmen burada bir renk farkı oldu. Burası beyaz, bu filament daha çok sarı gibi çıktı. Neden böyle oldu? Bunun hakkında bir bilgim yok. Ee, sadece böyle oldu. Ee, onun haricinde başka neyden bahsedebilirim? Böyle, e, bu şekilde baskıyı aldım. Bu arada Ultimaker, e, çok hızlı da yapabiliyor. Ben normalde bu, e, yirmi dört saate yakın sürecekti. Ben bunu yaklaşık olarak on beş saatte bitirdim. Özellikle buralara geldikten sonra print hızından iki yüz mikronlu standart ayarlarda sıfır nokta sekiz milimetre ile baskı alıyordum. Ee, baskının işte bu yarısına geldikten sonra print hızını, print speed hızını ben yüzde yüzden normal yüzde yüzdü yüzde iki yüz elliye çıkarttım. yüzde iki yüz elliye çıkarttığım zaman yani neredeyse bir iki saat içinde bitti. Ve çok stabil bir şekilde, hızlı bir şekilde de parçayı bu arada yapabiliyor. Ben, e, tabii neden daha önceden böyle hızlandırmamışım?
E, bilmiyorum. Fakat uzun süreli böyle baskılarda eğer böyleyse baskınızı hızlandırabilirsiniz. Ama destekle geri çekmeli kullanıyorsanız ipliklenme sorunları falan olabilir. Bu arada ben bunu da e, yıldırım dolgusu e, şeklinde bastım. Bu da e, Cura'nın en son güncellemeleriyle beraber geliyor. Yıldırım dolgusu ne işe yarıyor? Hem daha hızlı parça yapıyor, hem daha az filament kullanıyor. E, hem de daha böyle e, yüzey kalitesini daha da böyle net güzel yapıyor diyebilirim. Fakat böyle eğer çok böyle sağlam bir yüzey kalitesine ihtiyacınız varsa, özellikle alt tarafı böyle benim gibi kutu yapıyorsanız ve kutunun altı çok sağlam olması gerekiyorsa onu çok fazla önermem. Onun yerine çizgiler seçeneğini kullanabilirsiniz. Ee, böyleydi. Bu arada Ultimaker iki Extended Plus, zaten bununla ilgili bir kanaldaki önceki videolara göz atabilirsiniz. Herkese de tavsiye ederim. Gayet de memnunum. Ee, yani elektrikler falan kesilmezse ya da çok çok e, ekstrem bir problem olmazsa bu yazıcı sorunsuz bir şekilde baskılarınızı alabiliyorsunuz. Instagram adresim et earobotikk iki K ile açıklamaları da yazarım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Videoları da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ve lütfen e, abone olun eğer beğendiyseniz video. Çünkü kanalın yüzde doksan sekiz abone değil, sadece yüzde ikilik bir kısmı videoları izliyor. Ve artık e, bir an önce bin abone olmak istiyorum. Bir an önce bin abone olalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.